Ellerinizi su ve sabunla en az yirmi saniye ovarak yıkayınız.
Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az üç dört adım mesafe koyun.
Öksürme ve hapşırma esnasında ağız ve burnu tek kullanımlık mendillerle kapatalım. Eğer mendilimiz yoksa dirseğimizin iç kısmını kullanalım.
Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının.
Ellerimizle ağzımıza, burnumuza, gözümüze dokunmuyoruz.
Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin.
Yurt dışı dönüşte ilk on dört günü evinizde geçirin.
Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın.
Kıyafetlerinizi altmış doksan derece normal deterjanla yıkayın.
Düşmeyen ateş, öksürük ve nefes darlığı şikayetleriniz varsa maske takarak en yakın sağlık kuruluşuna başvurun.
Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayınız.
Bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzenine dikkat edin.
Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa kronik ve yaşlı olan hastalarla temas etmeyin.
Kapı kolları, armatörler, lavabolar, bunun gibi sık kullandığımız bölgeleri su ile ve deterjan ile temizleyelim.